Büyük, daha büyük, daha da büyük oyuncu monitörü isteyenlere Gigabyte'dan GS32Q oyuncu monitörüyle karşınızdayız. Gerçekten çok büyük bir oyuncu monitörü olduğunu zaten görebiliyorsunuzdur. Ekranı büyük ölçüde kaplıyor. 31.5 inçlik bir boyuta sahip bu monitör. Oyunda size geniş bir şekilde dünyayı yansıtabileceğini çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burada 31.5 inç olmasının tabii ki bir önemli noktası var. Çözünürlüğünün de yüksek olması. Çünkü bu boyutlarda 1080p çözünürlük, yani Full HD çözünürlük gerçekten çamurlaşma yaratabiliyor. O piksel piksel görüntüyü görebiliyoruz. Bu boyutlara çıktığımızda artık 1440p yani QHD'ye geçmemiz gerekiyor ki GS32Q da zaten QHD bir çözünürlüğe sahip. Çok güzel bir şekilde detayları görebiliyorsunuz. Oyun içindeki ince detayları yakalayabiliyorsunuz. Yani boyut büyüdüğü zaman görüntünüz bozulmamış oluyor. Yüksek seviyeli ekran kartlarında özellikle çok güzel görüntü alabileceğinizi söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. Burada panelin kalitesi de tabii ki çok önemli. Sadece çözünürlüğü yükseltmekle olmuyor bu. Burada SS IPS yani Super Speed IPS, süper hızlı IPS bir panel kullanılmış durumda. Bu hem tepkileri hızlı bir şekilde bize yansıtabiliyor hem de görüntüyü güzel bir şekilde bize veriyor, renkleri güzel bir şekilde bize verebiliyor. Çünkü IPS panelin en önemli özelliklerinden bir tanesi görüntüdeki renkleri bize çok güzel şekilde yansıtabilmesi, siyahı iyi bir şekilde verebilmesi. Buradaki panelimiz de bunu başarıyor. Zaten %100 sRGB özelliği de bulunuyor. Bunun yanında Super Speed yani süper hızlı kısmına gelecek olursak da burada yenileme hızı ve tepki süresi ön plana çıkıyor. Bu noktaya geldiğimizde ise 170 Hz'lik bir yenileme hızı ve 1 ms'lik bir tepki süresi bizi karşılıyor. Burada 170 Hz'i biraz açmak istiyorum. Normalde 165 Hz'lik bir hıza sahip monitörümüz standart olarak 165 Hz'de geliyor. Ancak menü içerisinden çok rahat bir şekilde ufak bir overclock yaparak 170 Hz'e çıkartabiliyorsunuz. 1 ms'lik de bir tepki süresi bulunuyor. Bu tepki süresi de MPRT değer olarak verilmiş Gigabyte tarafından. Bu noktaya baktığımız zaman rekabetçi tarafta da gerçekten güzel değerler elde edebildiğimizi söyleyebilirim. Bu boyutlar genelde daha çok hikayeli oyun severler için öneriliyor. Daha büyük boyutlarda daha geniş bir şekilde dünyayı görebiliyoruz. Örneğin RDR oynaması bu monitörde gerçekten çok keyifli olacaktır. Ki kutudan ilk çıkarttığım an zaten editörümüz Aliço'nun dediği şey ben bunda ne RDR oynarım oldu. Gerçekten bu konuda çok başarılı olacağını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ancak FPS tarafında da tabii ki daha geniş bir şekilde görmek istiyorsanız dünyayı, rakiplerinizi daha geniş bir şekilde görmek istiyorsanız bu monitörü tercih edebileceğinizi söyleyebilirim. Panelle ilgili bahsedebileceğim bir diğer şey ise parlaklık değeri. Burada 300 nitlik bir parlaklığa sahip olduğunu görüyoruz. IPS seviyesi panellerde genel olarak 300 nit değerini görüyoruz. Bunun ortalama bir değer olduğunu ve iyi sonuçlar verebildiğini söyleyebilirim. Zaten özel kaplamasıyla birlikte de aydınlık ortamlarda, ışıklı ortamlarda mümkün olduğunca yansıma yapmadan rahat bir şekilde görüntüleri görebiliyorsunuz. Panelin teknik kısmından bahsederken zaten menüsünden overclock yapabileceğimizi söylemiştim. Ayrıca bu menü üzerinden birçok grafik ayarına da erişebiliyoruz. Renk modlarına erişebiliyoruz veya nişan yardımı gibi oyun içi yardımları da buradan erişebiliyoruz. Yine Black Equalizer'a yani siyah dengesini de buradan ayarlayabiliyoruz.
Bu ayar düğmesinin yanı sıra tabii ki klavye mouse'la da çok rahat bir şekilde bu ayarları yapabildiğimiz bir yazılım da mevcut. Bu da OSD Sidekick yazılımı. Tüm bu ayarları, hatta daha fazlasına buradan rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Klavye mouse'unuzu da çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Profillerinizi oluşturabiliyorsunuz. Bu yazılımı kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Görüntü anlamında bizi destekleyen teknolojilere geldiğimiz zamansa burada Adaptive Sync'i görüyoruz. Adaptive Sync gerçekten oyun içerisinde bize gerekli olan yazılımlardan bir tanesi. Çünkü görüntüdeki kırılmaları, o dalgalanmaları büyük ölçüde engelliyor, hatta yok ediyor diyebiliriz. Bu sayede siz kırılma olmadan, herhangi bir yırtılma olmadan kesintisiz bir şekilde oyununuzu oynayabiliyorsunuz. O hikaye içerisindeki detaylar kaybolmuyor veya oyun sırasında tadınız kaçmıyor diyebilirim. Bunun dışında HDR Ready özelliği de bulunuyor. Direkt olarak HDR desteği değil bu, ancak yüksek dinamik aralığındaki renkleri de destekleyebildiğini söyleyebilirim. Göz sağlığınız açısındansa iki önemli teknoloji burada yine bulunuyor. Birincisi düşük mavi ışık özelliği. Bu sayede monitörden çıkan mavi ışık azaltılarak göz sağlığınız korunmuş oluyor. Baş ağrısının önüne geçmiş oluyorsunuz. Yine baş ağrısının önüne geçen bir diğer detay ise Flicker Free özelliği. Çünkü biz her ne kadar gözümüzle göremiyor olsak da burada görüntü devamlı olarak kıpraşıyor, titreşiyor diyebiliriz. Bu Flicker Free özelliği sayesinde bu titreşme büyük ölçüde azaltılıyor ve göz sağlığımız, göz yorgunluğumuz korunmuş oluyor. Rahat bir şekilde monitörü uzun oyun seanslarında kullanabiliyoruz. Yalnız yine de sağlığınız açısından tabii ki belli aralıklarla monitörden kalkıp şöyle bir dışarıya bakmakta fayda var. Videonun bu zamanına kadar kısacası biz teknik verileri sizin için özetlemiş olduk. Şimdi performansını görebilmek adına sizi bir UFO testine, ardından da ışık sızması testine yönlendiriyorum. İşin teknik tarafından biraz da ergonomik ve tasarım tarafına geçmek istiyorum. İlk önce tasarımdan başlayacağım. Gigabyte bu tasarım felsefesi için basit ama şık diyor. Akıcı görünüm Gigabyte oyun serisi tasarımının felsefesinin sadeliğini temsil ediyor diyebiliriz. Burada abartıdan uzak bir tasarım kullanılmış, yani bize lazım olan ne kadarsa o kadar kullanıldı diyebiliriz. Herhangi bir fazlalık, göz yoran detay bulunmuyor veya maliyeti arttıracak bir detay da aynı şekilde bulunmuyor. Bu sayede hem güzel bir monitöre sahip olmuş oluyoruz, iyi teknik özelliklere sahip olmuş oluyoruz. Hem de fiyatı görece uygun kalmış oluyor. Burada kullanılan malzemenin gerçekten kaliteli, mat, güzel bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Yapıdan bahsetmişken buradaki standa da değinmek istiyorum. Çok fazla masada yer kaplamıyor. Kesinlikle sağlam olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi oynamıyor kolay kolay. Ancak sağlamlığından herhangi bir ödün de vermiyor. Ayrıca masada da çok fazla yer kaplamıyor. Bu sayede klavye mouse'unuz için de çok daha fazla alan kalmış oluyor. Genel tasarıma baktığımız zamansa ince çerçeveli yapısı sayesinde birkaç monitör yan yana koymak istiyorsanız, yani siz bu monitörlerle bir simülasyon seti yapmak istiyorsanız o ince çerçeve sayesinde kesintisiz görüntüyü de elde edebiliyorsunuz.
Artı 5 derece ile eksi 20 derece arasında eğim ayarını yapabiliyorsunuz. Bunun dışında herhangi bir yükseklik ayarı veya dönme ayarı bulunmuyor. Ancak 100'e 100 mm VESA uyumluluğu mevcut. Uygun bir aparatla, uygun bir monitör koluyla birlikte dilediğiniz gibi siz ergonomik anlamda rahatlığa erişebilirsiniz. Son olarak arka taraftaki bağlantı yuvasına baktığımız zamansa burada bizi 2 adet HDMI 2.0 bağlantı noktası, 1 adet ise DisplayPort 1.4 bağlantı yuvası karşılıyor. Bunun yanında bir adet de kulaklık jack girişi 3.5 mm'lik giriş bulunuyor. Ayrıca kutu içerisinden bir de DisplayPort kablosu çıkıyor. Bunun dışında bir kablo çıkmıyor. Bir de güç kablosu çıkıyor tabii ki. Ancak bu görüntü kablosu tabii ki serinin sürümüne göre veya ülkelere göre değişiklik gösterebiliyor. Şu an bizim anlattığımız serinin içerisinde bir adet DisplayPort görüntü kablosu da yanında geliyor. Tasarım anlamında sade ve şık ancak özellik olarak dolu dolu uygun fiyatlı bir monitör olduğunu söyleyebilirim. GS32Q'nun şu anda video özel fiyatıyla açıklamalar kısmındaki bağlantıdan satın alabilirsiniz. Bununla birlikte kapınıza kadar kargo ile teslim alabilirsiniz. Ya da bunun yanı sıra mağazalarımıza gelerek mağazalarımızdan da bu ürünü satın alabilirsiniz. Yalnızca gelmeden önce orada bir mağaza stok kontrol butonu bulunuyor. Ona bastığınız zaman mağaza stoklarını görebilirsiniz. Bunu da belirttiğime göre videonun sonuna gelebiliriz. Bu tarz incelemelerden, kampanyalardan, şu an mevcutta olan Kasım kampanyalarımız gibi kampanyalardan haberdar olmak için de bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.